Ah bir sarhoş olsam. Babara bara bari bari bari. Oh. Ah. Sarhoş Şevket'tir adım. Ba ba bara bara ba bara baram. İçkiyi çok severim. Ba ba bara bara bi bara baram. Ba bara bara ba bira. Suzan! Suzan! Aç kapıyı, ben geldim.
Gelmez olaydın inşallah. Kapıyı çalsana. Ne diye mahalleyi ayağa kaldırıyorsun? Kör olasıca.
Kimse uyumuyor da. Herkes televizyon seyrediyor. Bak, bak, bak. Bütün televizyonlar açık.